Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Olmetec Plus 20 mg 25 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Olmetec Plus bir yüzünde C24 yazılı pembemsi 8,5 mm yuvarlak film kaplı tablettir. Olmetec Plus 28 film kaplı tablet halinde kullanıma sunulmuştur. Olmetec Plus yüksek kan basıncının yani hipertansiyon tedavisinde kullanılan bir ilaçtır ve olmesartan medoksomil ve hidroklorotiyazid olmak üzere iki etkin madde içermektedir. Bu etkin maddelerden olmesartan medoksomil, anjiyotensin 2 reseptör antagonistleri isimli bir ilaç grubuna aittir. Bu ilaç kan damarlarını gevşeterek kan basıncını düşürür. Diğer etkin madde olan hidroklorotiyazid ise idrar söktürücü isimli bir ilaç grubuna aittir. İdrara çıkma sıklığını artırır ve bu yolla kan basıncını düşürür. Olmetec Plus sadece Olmetec kan basıncınızı yeterince kontrol altında tutamadığı durumlarda verilecektir. Bu iki farklı etkin maddenin birlikte verilmesi kan basıncını bu etkin maddelerin her birinin tek başına yaptığından daha çok güçlü bir şekilde düşürür. Yüksek kan basıncınızın tedavisi için bir ilaç alıyor olabilirsiniz. Ancak doktorunuz Olmetec Plus ile kan basıncınızı daha fazla düşürmek isteyebilir. Yüksek kan basıncı Olmetec Plus gibi ilaçlarla kontrol altında tutulabilir. Doktorunuz kan basıncınızı düşürmek için hayat tarzınıza dair bazı değişiklikler yapmanızı, yani kilo vermek, sigarayı bırakmak, alınan alkol miktarını ve yemeklerde kullanılan tuz oranını azaltmak ve aynı zamanda yürüyüş veya yüzme gibi rutin egzersizler yapmanızı önerecektir. Doktorunuzun bu tavsiyelerine uymanız önemlidir. Olmetec Plus'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Olmetec Plus'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın etkin maddeleri olmesartan medoksomil veya hidroklorotiyazid veya yardımcı maddelerine ya da hidroklorotiyazide benzeyen sülfonamid grubu antibiyotiklere karşı aşırı duyarlılığınız var ise, hamileyseniz veya bebeğinizi emziriyorsanız, şiddetli böbrek fonksiyon bozukluğunuz var ise, şiddetli karaciğer fonksiyon bozukluğu veya cilt veya gözlerin sarımsı renk alması veya safra kanalında safra akışı ile ilgili bir probleminiz varsa, tedavi almanıza rağmen kan tahlillerinde azalmış potasyum, azalmış sodyum, artmış kalsiyum veya artmış ürik asit tespit ediliyorsa, diyabetiniz varsa, böbrek fonksiyonlarınız bozulmuşsa. Olmetec Plus'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer hafif veya orta şiddetli böbrek problemleriniz varsa ya da size böbrek nakli yapılmışsa, karaciğer hastalığınız var ise, kalp yetersizliğiniz varsa, kusma veya şiddetli ishal veya birkaç günden daha uzun süren ishal var ise, yüksek dozlarda idrar söktürücülerle tedavi görüyorsanız veya düşük tuz diyetiniz var ise, böbrek üstü bezlerinizde problem varsa, şeker hastalığınız var ise, lupus hastalığınız var ise, alerji veya astımınız var ise, cilt kanseri geçirdiyseniz veya tedavi sırasında beklenmedik bir cilt lezyonu geçirirseniz, eğer şiddetli devam eden ve önemli derecede kilo kaybına sebep olan ishal mevcut ise, görme kaybı ya da göz ağrısı mevcut ise, eğer spor yapıyorsanız bu ilaç doping testlerinde pozitif sonuç çıkmasına yol açabilir. Eğer hamileyseniz doktorunuza söyleyiniz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Olmetec Plus'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Olmetec Plus yemeklerle birlikte veya öğünler arasında alınabilir.
Film tablet bütün olarak yeterli miktarda su ile yutularak alınır. Bazı hastalarda Olmetec Plus kullanırken alkol alındığında bayılma hissi veya sersemlik görülebilir. Eğer bu durum sizde oluşursa şarap, bira veya tatlı, hafif alkollü bir içecek almayınız. Olmetec Plus'ın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Olmetec Plus'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi sersemlik, güçsüzlük, baş ağrısı, yorgunluk, göğüs ağrısı, ayak bilekleri, ayaklar, bacaklar, eller veya kollarda şişme, bronşit, öksürük, burun akması veya dolması, boğaz ağrısı, karın ağrısı, hazımsızlık, ishal, bulantı, sırt ağrısı, idrarda kan, idrar yolu enfeksiyonu, grip benzeri belirtiler, ağrı. Yaygın olmayan yan etkisi kalp çarpıntısı, döküntü, egzama, baş dönmesi, öksürük, hazımsızlık, karın ağrısı, bulantı, kusma, ishal, kas krampları veya adale ağrısı, eklem yerleri, kollar veya bacaklarda ağrı, sırt ağrısı, erkeklerde ereksiyon güçlüğü, idrarda kan, alerjik reaksiyonlar, anjina. Seyrek yan etkisi hasta hissetme, bilinç bulanıklığı, ciltte kabarıklıklar, akut böbrek yetmezliği, kan üresinde azot artışı, hemoglobin ve hematokrit değerlerinde artış, böbrek fonksiyonlarının bozulması, enerji azlığı, çok seyrek yan etkisi, kanda klorür seviyesinin anormal olarak azalmasına yol açan elektrolit düzensizlikleri, bağırsak hareketinin durması, bilinmeyen yan etkisi, görmede azalma veya göz ağrısı, cilt ve dudak kanseri. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Olmetec Plus nasıl kullanılır? Olmetec Plus'ı daima doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanınız. Herhangi bir durumdan emin değilseniz lütfen doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Günlük doz 1 tablet Olmetec Plus 20 mg 12,5 mg'dır. Ancak kan basıncının yeterli kontrolü sağlanamazsa doktorunuz günlük dozu Olmetec Plus 20 mg'a 25 mg'a yükseltebilir. Uygulama yolu ve metodu ise Olmetec Plus yiyeceklerle birlikte veya öğünler arasında alınabilir. Film tablet bütün olarak yeterli miktarda su ile yutularak alınır. Mümkünse günlük ilaç dozunuzu daima günün aynı saatinde, örneğin kahvaltıda alınız. Doktorunuz size aksini söyleyene kadar Olmetec Plus almaya devam etmeniz çok önemlidir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda ve ergenlerde kullanımı, Olmetec Plus'ın çocuklarda ve 18 yaşın altındaki ergenlerde kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı, eğer 65 yaşın üzerindeyseniz erişkin hastalar için tavsiye edilen dozun aynısı önerilir. Olmetec Plus'ın saklanması. Olmetec Plus'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.